Canını sıkan bir şey olmuş. Ne oldu?
Dila'yı hastaneye kaldırdık yine.
Ne oldu, yine mi bayıldı?
Bu sefer farklı. Bir kliniğe yatırmak zorunda kaldık. Psikiyatri kliniğine.
Psikiyatri mi? Neden?
Sude Dila'yı değil. Dinlenmesi gerek.
Ay Allah, yani ben hani Dila deli doludur falan ama bu kadar olacağını be- beklemiyordum ben.
Sude, ikimizin arasında kalsın olur mu?
Tabii tabii. İkimizin arasında. Söz.
Sağ ol.
Bugünden yarına satılmayacak ki evin Elif. Açık artırmaya çıkarılacak, teklif verilecek, biri alacak, devir işlemleri olacak. Yani oho anlayacağın.
Ama sonunda birinin olacak değil mi?
Elif'ciğim, ya bu kadar acele etmesem mi acaba? Hı?
Yani sonunda evi biri alacak. Yani bizi orada tutacak mı? Hadi oturttu diyelim. Senin Nişantaşı'ndaki kiralardan haberin var mı?
Ya onun için söylemiyorum. Ya uygun bir yer bulana kadar bizde kalırsınız mesela.
Ya zaten sen annenle zor sığıyorsun eve. Bir de biz olmaz öyle şey.
Canım benim ne olacak sanki? Koyun koyuna yatarız işte.
Yapacak bir şey yok. Kriterleri değiştireceğim. Belki de daha uzak bir semtten bakarım.
E, Güneş'in kreşi ne olacak peki?
Buna doğrudan bir kreş bakacağız.
Kuzum daha yeni arkadaş bulmuştu kendine.
Orada da bulur Fulya. Ya durumumuz ortada. Alo merhaba. Kiralık ev ilanınız için aramıştım. Ne zaman görebilirim acaba? Üç. Evet evet üç uygun. Tamam. Görüşmek üzere. Teşekkürler. Canım özür dilerim. Böyle çıkışmak istemedim sana. Kendimi o kadar köşeye sıkışmış hissediyorum ki.
Hadi bir şu Fırat Bey'le konuş. Güneş ne kadar sevdiğini sadece.
Fulya, bu konu kapandı. Lütfen. Ya Hakan'ın borçları ortada. Ne diyeceğim? Hayır. Dosya hazır mı?
Hazır. Fırat Bey'e mi götüreceksin?
Evet.
Bu sefer de ben ısmarlayayım dedim. <laughs> Al bakalım.
Sağ ol.
Aklıma ne geldi biliyor musun? Şu Elif. Kocasının ikinci bir hayatı olduğunu biliyor mudur sence? Belki de ikisinin planladığı bir şeydir bu iki ev meselesi. Sonra da bu kara dul Fırat'a musallat olmuştur, olamaz mı?
Aklından ne geçiyor Sude?
Bak, Şurası. Her ay tekrarlanan ödemelerin detaylarını görebiliyor muyuz? Ya mesela şu kira bedeli yazan evin yeri. Hı?
Ee, diyelim ki öğrendik. Ne bulmayı umuyorsun?
Komşularını, orada kiminle yaşadığını. Dün akşam düşündüm de. Hakan da kazayı Sarıyer taraflarında yapmıştı değil mi? Belki de Elif kocasının ikinci bir hayatı olduğunu o gece öğrendi. <laughs> Ben de fena sayılmam değil mi? Yani zeka konusunda.
Oh. Dün Ayaz Konağı'nda hareketli saatler yaşandı. Güçlükle sakinleştirilen Dila Ayaz psikiyatri hastanesine kaldırıldı. Allah kahretsin. Efendim.
Ümrancığım, olanları yeni öğrendim. Ee, çok geçmiş olsun. Doğru mu yazılanlar? Vallahi ne söylesen haklısın. Bayılıyorlar insanların özel hayatlarına burunlarını sokmaya. Dila nasıl? Ee, bak yapabileceğimiz bir şey olursa lütfen çekinme. Haber ver olur mu hayatım?
Şu an müsait değilim, kapatmam lazım. Allah kahretsin. Mehveş, söyle arabayı hazırlasınlar.
O ne ya? Yok artık.
Bana yalan söyledin.
Ne? Ne yalanı?
Başından beri Dila'nın psikolojik sorunları olduğunu biliyordun. Hastaneye de o yüzden kaldırıldı değil mi? Hayırdır Yılmaz? Ha? Sizin benden sakladığınız gizli bir ajandanız falan mı var?
Ne ajandası? Ne diyorsun sen ya? Al bak. Ben de yeni öğrendim her şeyi.
Ah, Fırat çok üzülecek. Bunu sonra konuşacağız. Ah, Süreyya Hanım, geleceğinizden haberim yoktu. Bu ne sürpriz.
Fırat Bey'le görüşmek istiyorum. Hemen.
Tabii, ben hemen haber vereyim. Sizi toplantı odasına alayım, buyurun.
En yakın organizasyon otuz beşinci yıl kutlaması görünüyor. Sanırım geçen sene bazı problemler yaşamışsınız.
Evet. Annemin hiç hatırlamak istemeyeceği bir seneydi.
Biz o yüzden bir çalışma yaptık. Birkaç fikrimiz var. Bakmak ister misin?
Bakayım.
Fırat, istersen daha sonra da bakabiliriz. Yani acelesi yok.
Sonra bakalım.
Anlatmak ister misin?
Boş ver. Sen de canını sıkmayayım şimdi.
Ne dersen de canımı sıkamazsın. Hem iyi bir dinleyici olduğumu söylüyorlar.
Tamam.
Fırat'cığım, Süreyya Hanım geldi. Toplantı odasında seni bekliyor. Biliyorsun bekletilmeyi sevmez.
Süreyya Hanım'ı ben onu nasıl unuttum ya, Allah kahretsin. Ben de onu arayacaktım. Elif sonra devam etsek olur mu? Bu gerçekten çok önemli.
Sorun değil.
Kusura bakma. Ben nasıl unuttum kadını? Süreyya Hanım hoş geldiniz. Sudeciğim, bize izin verir misin?
E, tabii tabii. Süreyya Hanım, iyi günler.
Süreyya Hanım, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Benim meseleden yeni haberim oldu ve ben sizden gerçekten çok özür dilerim.
Hiç gerek yok Fırat. Ben buraya bir açıklama dinlemeye gelmedim. Seni sevdiğimi bilirsin. Onun için yüzüne söylemek istedim. Anlaşmadan çekiliyorum.
Süreyya Hanım, bakın biz çok büyük bir yatırım yaptık. Ve bu kararınız yüzlerce insanı etkileyecek. Lütfen bir kere daha düşünün.
Üzgünüm. Ama düşünecek bir şey yok.
Süreyya Hanım. Bakın sizin prensiplerinize ne kadar bağlı bir insan olduğunuzu hepimiz çok iyi biliyoruz. Ama siz de beni biliyorsunuz. Hiç olmazsa şunu söylememe izin verin. O mesajı annem atmadı size. Kız kardeşim attı. Ve ne yazık ki şu an sağlık durumu çok iyi değil.
Geçmiş olsun. Allah şifa versin. Ama ben diyeceğimi dedim. Artık prosedürleri finans departmanıyla görüşürsünüz.
Süreyya Hanım.
İyi günler.
Aa. Ne çabuk bitti.
Doğru düzgün dinlemedi bile. Bir derdi var belli. Çok dalgındı.
E, sormadın mı ne derdim var diye?
Sordum tam anlatacaktı ama Sude girdi içeri.
Bak. Söylüyorum ya sana, bilerek yapıyor sarı çıyan. İkinizin arasına girmeye çalışıyor.
Ay Fulya başlama yine. İkimiz diye bir şey mi var?
Sende olmasa da onda platonik aşamada. Bakmalar, nasılsın, ne yapıyorsun diye merak etmeler falan.
Fulya.
Tamam sustum. Ama bak şuraya yazıyorum, bu adam gelecek.
Tamam. Ben kendime kahve almaya gidiyorum. İstiyor musun?
Yok canım, afiyet olsun.
Fırat, iyi misin?
Hiç iyi değilim Elif, hiç.
Bugün anlaşılan ikimiz için de pek parlak değil.
Ne oldu?
Boş ver beni. Toplantı mı kötü geçti?
Milyarlık anlaşma çöpe gitti. Ve sanırım ben çok önemli bir ortağımı kaybettim.
Süreyya Hanım mı?
Hmm. Ya, bu anlaşma bizim için gerçekten çok önemliydi. Ve her şey o kadar üst üste geliyor ki.
Bazen olur öyle. Ne diyeceğim? Ben kafeteryaya gidiyorum. Kahve içecektim. Sana da ısmarlamamı ister misin?
Çay. Dışarıda içeceğiz ve ben ısmarlayacağım.
Tamam, çay. Ama ben ısmarlayacağım.
Tamam.
Peki, çantamı alıp geliyorum hemen.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.